Uzay gemisi Dünya'ya hoş geldiniz. Kaza raporu: Ingenuity neden düştü? Mars'a yeni helikopter. Çin Mars'tan toprak getiriyor. Avrupa kendi Starlink'ini kuruyor. Haftanın önemli uzay haberleri. Mars Ingenuity helikopterinin düşüşüne ait kaza raporu yayınlandı. Nisan 2021'de Mars'ta uçarak dünya dışında uçan ilk helikopter unvanını kazanan ve Ocak 2024 tarihinde yaptığı son uçuş sırasında düşerek görev dışı kalan Ingenuity helikopterine ait hazırlanan kaza raporu bir basın toplantısında açıklandı. Normalde 30 günlük bir sürede en fazla 5 defa uçması planlanan ancak onun yerine 3 yılda 72 sefer yapan Ingenuity'nin 72. seferi sırasında aracın pervaneleri inişte kırılmıştı. Helikopterden elde edilen uçuş kayıtları incelendiğinde kazanın sebebinin navigasyon hatası ve güç kesintisi nedeniyle olduğu ortaya çıktı. Ingenuity helikopteri uçuşları sırasında konumunu üzerindeki ivme ölçerlerden gelen verilerle kameralardan aldığı görüntüleri işleyerek belirliyordu. Kameradan gelen görüntüler ard arda işlenerek aracın ne yöne gittiği belirleniyordu. Ancak helikopterin son seferleri bir kumul alan üzerinde yapılmıştı ve bu bölge navigasyon yazılımında kullanılacak türde referans yapılara sahip değildi. Düz bir kumul alan olduğu için navigasyon yazılımı helikopterin bulunduğu konumu belirleyemediği için 71. seferde otomatik olarak acil iniş yapmıştı. Ingenuity bu seferde yere sağlam inmişti ancak ne konumu ne de yönü biliniyordu. Aracın konumunu bulmak için NASA 72. seferde Ingenuity'ye havalanmasını, kameralarla 360 derece dönerek çevresini taramasını ve konumunu belirledikten sonra yere inmesini söyledi. Helikopter havalandı ve çevresini taramaya başladı. Ancak yeterli referans konum tespit edemedi. İniş sırasında ise araçta güç kaybı yaşandı ve Ingenuity yere saatte 9 km hızla çarptı. Kuma saplanan helikopterin pervanelerinden bir tanesi koparak yaklaşık 15 metre uzağa fırladı. Diğer pervaneler ise uçlarından 5'te 2'lik kısımlarından kırıldı. Kaza sonrası Perseverance aracı tarafından çekilen görüntüler, Ingenuity'den alınan uçuş kayıtları ve görseller üzerinde yapılan incelemelere göre konumunu belirleyemediği için acil iniş yapan helikopter bu sırada planlanandan daha fazla güç çektiği için navigasyon başta olmak üzere bazı sistemlerine güç verememiş. Bu da kontrolün kaybedilmesine neden olmuş. Ingenuity kaza sırasında pervanelerini kırdığı için artık uçamaz halde. Ancak kameraları ve üzerindeki diğer ölçüm cihazları halen aktif. NASA aracın Perseverance ile bağlantısı kopana kadar bu verileri alıp bilimsel çalışmalara katkı sağlaması için gerekli komutları Ingenuity'nin bilgisayarına gönderdi. Sisteme ayrıca bağlantı kesildikten sonra düzenli olarak veri ölçümü alması ve bunları hafızasında saklaması da söylendi. Eğer aracın güneş panelleri yeterli enerjiyi sağlayabilirse araç 20 yıl boyunca ölçümler yapıp bunları depolayabilecek. Ingenuity başarıları sayesinde şu anda planlanan Titan ve gelişmiş Mars araştırma helikopterinin önünün açılmasına katkı sağladı. Yaptıkların için teşekkürler Ingenuity.
Mars'a yeni helikopter. NASA Jet İtki Laboratuvarı, Mars'ın araştırılmasında kullanılması planlanan yeni Mars helikopterini tanıttı. Mars Chopper adı verilen yeni tasarımda araç her biri 6 pervanesi olan 6 motora sahip olacak. Rotorların bulunacağı kolların üzerinde ayrıca araca güç sağlamak için 6 güneş paneli yerleştirilecek. Yaklaşık 5 kilogramlık faydalı yük taşıması hedeflenen helikopter günde ortalama 3 kilometre seyahat edebilecek ve kara araçlarının gidemeyeceği bölgelerde araştırmalar yapabilecek. Şu anda tasarım çalışmaları devam eden aracın Ingenuity ile elde edilen bilgiler sayesinde çok daha başarılı ve uzun süreler görev yapabileceği tahmin ediliyor. Çin, Mars'tan numune toprak getirecek. Mars üzerinde geliştirdikleri planları açıklayan Çin, 2028 yılında Mars'tan toprak numunesi getirecek olan bir sefer düzenlemeyi hedeflediklerini bildirdi. 2028 yılında ard arda fırlatılacak iki roketle düzenlenecek seferde, roketlerden bir tanesi yüzeye inecek sistemi taşıyacak. Diğer roket ise yörünge aracını taşıyacak. Yüzeye inecek olan araç planlanan bölgelerden toprak numunelerini aldıktan sonra örnekleri üzerindeki fırlatma aracına yükleyecek ve Mars yörüngesine fırlatacak. Burada yörüngede bekleyen araç ile buluşulacak ve numuneler ayda yapıldığı gibi diğer araca aktarılacak. Sonrasında ise yörünge aracı dünyaya dönüş yoluna başlayacak. Aydan sonra Mars'a da gitmeyi ve Mars'a Amerikalılardan önce insan göndermeyi amaçlayan Çin, bu konuda geride olsa da aradaki farkı kapatmak için yoğun bir çaba içerisinde. Avrupa Iris uydu haberleşme sistemi için anlaşma imzaladı. Avrupa Birliği ve Avrupa Uzay Ajansı çeşitli uydu üretim ve işletim firmalarının oluşturduğu bir ortaklıkla Iris haberleşme ağının inşası için anlaşma imzaladı. 11.1 milyar dolarlık anlaşma ile firmalar 290 uydudan oluşacak olan haberleşme ağını 2031 yılına kadar hazırlayacaklar. Iris haberleşme sistemi başta Avrupa devletlerinin askeri ve sivil haberleşmesi için kullanılacak. Bu kullanımın dışında kalan kapasite ise geniş bant internet ihtiyacı duyulan sivil bölgelerin kullanımına sunulacak. Anlaşma sırasında Avrupa Birliği Savunma ve Uzay Komiseri Andrius Kubilius, Avrupa'nın haberleşmesinin sürekli tehdit altında olduğunu dile getirdi. Rusya'nın haberleşme kablolarını kesmesi ya da konumlandırma sinyallerini karıştırmasının kıta için büyük bir sıkıntı olduğunu açıkladı. Güvenli ve kesintisiz bir haberleşme için Avrupa dışına bağımlı kalınamayacağını da dile getiren Kubilius, Iris sistemiyle Avrupa'nın kendi haberleşme ağını güvenle kurabileceğini ekledi. Iris ağı çeşitli irtifalardaki uydulardan oluşacak. Mevcut plana göre 8000 kilometrelik orta dünya yörüngesine yerleştirilecek olan 18 uydu KA bandından geniş bölgelere erişim sağlayacak. 264 uydu ise yüksek alçak yörünge olarak adlandırılan 1200 kilometrelik bir yörüngede konuşlandırılacak. 10 kadar uydu ise gelecek teknolojilerin denenmesi için alçak yörüngeye yerleştirilecek. İlk uyduların 2029 yılında fırlatılmaya başlanması beklenen sistemlerin uyduları Ariane 6 roketleriyle uzaya gönderilecek.
Bu hafta planlanan uzay uçuşları. Bu hafta kalkış tarihi yayınlanmış 7 uçuş bulunmakta. 17 Aralık Falcon 9 NROL 149 seferi. Amerika'nın Kaliforniya eyaletindeki Vandenberg uzay üssünden gerçekleştirilecek olan seferde Amerikan İstihbarat Ofisi'ne ait NROL 149 uydusu uzaya çıkartılacak. 17 Aralık Electron All the Way Up görevi. Yeni Zelanda'nın Mahia bölgesindeki bir numaralı fırlatma merkezinden gerçekleştirilecek olan seferde Synspective firmasına ait SAR radar gözlem uydusu Güneş eşlenik yörüngeye çıkartılacak. 17 Aralık Falcon 9 O3B mPOWER görevi. Amerika'nın Florida eyaletindeki Kennedy Uzay Merkezi'nden gerçekleştirilecek olan seferde SES firmasına ait haberleşme uyduları Orta Dünya yörüngesine çıkartılacak. 18 Aralık Falcon 9 Astranis görevi. Amerika'nın Florida eyaletindeki Cape Canaveral uzay üssünden gerçekleştirilecek olan seferde Astranis'e ait mikro haberleşme uyduları yer sabit yörüngeye çıkartılacak. 20 Aralık Ceres 1S görevi. Çin denizinden yapılacak olan seferde içeriği açıklanmayan uydu ya da uydular uzaya çıkartılacak. 20 Aralık Falcon 9 Bandwagon 2 görevi. Amerika'nın Kaliforniya eyaletindeki Vandenberg uzay üssünden gerçekleştirilecek olan seferde içinde Kore'ye ait SAR keşif gözlem ve Hello Space'e ait iki IoT uydusunun da olduğu pek çok uydu alçak dünya yörüngesine çıkartılacak. 21 Aralık Falcon 9 Thuraya 4 görevi. Amerika'nın Florida eyaletindeki Cape Canaveral uzay üssünden gerçekleştirilecek olan seferde Birleşik Arap Emirlikleri'ne ait Thuraya mobil telefon uydusu yer sabit yörüngeye çıkartılacak. Uzay Gemisi Dünya'yı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğenin ve paylaşın. Teşekkür düğmesine tıklayarak ya da katıl butonu ile kanalımızı destekleyebilir. Uzay ve uzay teknolojilerine ait videolarımızı kaçırmamak için abone olabilirsiniz.